Rabbimiz buyuruyor ki estağfirullah, İnne fî zâlike lezikra. Muhakkak ki bunda bir hatırlatma vardır, öğüt vardır. Limen kâne lehu kalbun. Kalbi olan için. Adam kalpsiz mi karşıdaki adam? Burada kalbun hadirun, kalbun selimun. Hazır bir kalp, selim bir kalbi varsa o ancak ondan etkilenir. Ev el kassem ve şehit. Bizzat hazır bir şekilde kulak verirse adam, önce kulak verecek. Kulağını verecek, kalbini açacak, gönlünü açacak. Ondan sonra da oraya inen ayetler orayı ihya edecek. Kulak vermiyor. Şöyle lafı kulağına sadece duyuyor. Ben Rabbimin kelamını şöyle güzel bir dinleyeyim demek başka, manasını, mefhumunu düşünerek dinlemek başka, şöyle bir kulak veriyor.